Arkadaşlar videoya hoş geldiniz. Şu an yani kalbim yerinden çıkacak gibi inanılmaz heyecanlıyım. Çünkü muhtemelen iki yıl sürecek bir video serisinin, bir dizinin şu an ilk bölümünü izliyorsunuz. Bu video Afrika yolculuğumun ilk videosu olacak arkadaşlar. Şu an İstanbul'dayım ve Afrika yolculuğunda kullanacağım motosikleti satın almaya geldim. Size önce bu motoru göstereceğim. Neden bu motoru seçtim? Nasıl süreçlerden geçtim? Aylardır nasıl bu yolculuğa hazırlanıyorum? Birazcık bunlardan bahsedeceğim. Tam buraya bir ekleme yapmak istiyorum arkadaşlar. Bu videoyu iki bin yirmi iki yılının Haziran ayında çektim. Ve o sıralar sonrasında başıma geleceklere dair hiçbir fikrim olmadan her şeyi çok mutlu ve gülerek anlatıyorum. O yüzden bu videoda Afrika hazırlığımın en keyifli kısımlarını izleyeceksiniz. Gelin şimdi birazcık geriye saralım ve motor seçim sürecine gidelim.
Bir enduro model çıkarttı Harley Davidson ki bin iki yüz ellilik bir motosiklet. Bir deneme sürüşü yapmak isteyeceğim. Harley Davidson camiasına, dünyasına, mağazaya bir adım atarak bir giriş yapmak istiyorum. Allah Allah, çok çıkasım geldi yukarıya. Neyse, çıkmayacağım. Park alanları varmış. İyi ki çıkmamışım. Çok görgüsüz bir hareket olabilirdi ama çok güzel yapmışlar. Tamamdır abi. Sürüyorum ve geliyorum. Güzel, evet, çok yabancı değil. Hmm. Uf. İnanılmaz. Benim motorumdan çok farklı. Kesinlikle çok farklı. Daha debriyajı salamadım bile. Tam bir canavar var elimin altında, öyle hissediyorum. Dengesi falan muazzam. Daha dördüncü vitesten yukarıya atamadım motoru. Sese bakın. Hız sabitleyicisi var. Elcik ısıtması var. Menüsünde bir sürü ayrı modu var. Bu taraftan ayarlanıyor. Ayakta sürmek için biraz alçak kalıyor tabii bana.
Afrika'da daha yüksek yerden yüksek bir şey mi kullanmak gerekir bilemiyorum. Ama beni çok etkiledi. Yani param olsa ve bunu şu an bir deneyeyim belki alırım diye denemiş olsam muhtemelen alırdım.
Harley Davidson'ı Ankara'daki bayilerine giderek denemek istediğimi söyleyip alıp denedim ve gerçekten çok etkilendim. Fakat kendime de gerçekçi olmam gerekiyordu. Bu motoru alabilecek bütçem yok maalesef. Sonrasında Instagram'dan Yamaha, Honda, K T M ve B M W'ye mesajlar gönderdim. Afrika yolculuğumu ve yapmak istediklerimi anlatıp onlar da kullanmak istediğim bir motor olduğundan bahsettim. Yamaha ve Honda mesajımı görüp cevap vermediler. B M W ve K T M projemle çok ilgilendiklerini söyleyip beni görüşmeye davet ettiler.
Birkaç farklı motosiklet markasıyla görüşeceğim. Projemi anlatacağım, Afrika'ya gideceğimi ve bunun için isterlerse benimle bu yolculuğa çıkabileceklerini anlatacağım. Sonrasında neler oluyor birlikte göreceğiz. İlk ciddi görüşmem için K T M'ye gidiyorum şu an. Motorları bir deneyeceğim. Artılarına eksilerine bir bakacağım. Bakalım kim bilir.
Husquvarna ve K T M birleşmiş ve çok da güzel motosikletler çıkarmışlar. Bunlardan deneyeceğim ilk motor Husquvarna Norden dokuz yüz bir. Her ne kadar çok konforlu ve keyifli bir motor olsa da yolculuğum için çok fazla elektroniği var ve bence çok ağır. Sonra bu traktör gibi çalışan yedi yüz biri deniyorum. Gerçekten muhteşem bir arazi motoru fakat deposu küçük, yük taşımaya elverişli değil ve Afrika'ya hazır hale getirmek için birçok ekleme yapınca neredeyse diğerleriyle aynı pahalılığa ulaşıyor.
İkisi de çok güzel. Çok keyifli aletler. Fakat aralarında ciddi bir ağırlık farkı, ciddi bir fiyat farkı var.
O nedenle sıra teklifimi değerlendirmek isteyen bir diğer marka olan B M W'ye geldi.
Yine bir sabah uyandık ve bugün bu sponsorluk görüşmelerinin en heyecan vericisine gidiyorum. B M W ile görüşmeye gidiyorum arkadaşlar. Instagram'dan mesaj attım. Çağırdılar. Gel bir görüşelim dediler. Ne çıkacak, ne konuşacağız ben de bilmiyorum. Hem böyle bu zamana kadar emek verdim. Bu kadar emeğin insanlar ve markalar üzerindeki etkisini, sonucunu görüyorum aslında diye düşünüyorum. Sabah alarm kurduğum saatten bir buçuk saat önce uyandım. Heyecanlıyım, umutluyum. Bakalım neler olacak. Borusan İstinye'ye geldim. Randevuma on dakika kaldı. Bakalım neler olacak içeride.
Güzel, olumlu geçen bir görüşme sonrasında randevu aldım başka bir güne ve
B M W'ye motosiklet denemeye geldim. bin iki yüz elli denemeyeceğim.
F sekiz yüz elli Adventure deneyeceğim. Hava yağmurlu, bayağı yağmurlu. Her türlü hava şartında süreceğim için deneme günü yağmurlu olmasın diye düşünmedim ve geldim. Bakalım. Çalış. Power. Tamam, anahtarsız çalışıyormuş alet. Oo, havalı.
Motorun dengesi çok güzel. Biraz tıkır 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 böyle traktörümsü çıkıyor benim F sekiz yüzüme göre sesi ama yine güzel bir motor yapmışlar. Tek bir dezavantajı var. Ayağa kalktığım zaman ayağım arkada şu egzoza değiyor. Ama gayet güzel motor yapmışlar. Yamaha'nın Tenere yedi yüz modeli ise uzun zamandır denemek istediğim bir motordu. Ve bunun için arkadaşlar, motosiklet bir sanatsa bu işin sanatçısının yanına geldim.
Diyorsun.
Ve tabii ki abi ya en doğru bilgiyi, en güvenilir bilgiyi, en çarpıtılmamış bilgiyi almaya Adem'in yanına geldim. Ve zaten bir Tenere yedi yüz ile gitmek istiyordum. O da uzun zamandır kullanıyor. Hem dedim bir motorunu kullanayım, sonra da oturalım Tenere yedi yüz ile ilgili güzel objektif bir bilgi alayım. Ben geçiyorum motora.
Motor budur arkadaşlar. Bitti bu iş. Motor Tenere yedi yüzdür. Haberiniz olsun. Arkadaşlar, bu iş bitti.
Geldin ya. Sen bir şey diyeceğim. Sen ne denedin de üstüne bunu deneyince bu kadar katı bir... B M W'de ne denedin ki?
Husquvarna dokuz yüz bir Norden denedim. K T M sekiz yüz doksan denedim. Husquvarna yedi yüz bir denedim.
Hah tamam.
K T M şey B M W sekiz yüz elli G S Adventure denedim az önce. Arkadaşlar bu iş bitti. Haberiniz olsun. Yani bir marka gelip de Anıl ben sana motor veriyorum ya da yüzde elli indirim yapıyorum falan demediği sürece ben Tenere alıyorum.
Ya
Abi ayakta sürüşü aşırı rahat.
beş dak beş dakika falan sürmedi ya. Bak T yedi, T yediyi alınca şöyle bir kere binince karar vermesi bu kadar kısa sürüyor.
beş dakika sürdü. Gerçekten öyle oldu.
<laughs>
Ama ayakta sürüş çok rahat.
Evet.
Gidon mesafesi çok güzel. Dengesi gayet güzel. Hızlanması, freni. Bu video içinde bindiğim bütün motorlara da aynı basitlikte baktım aslında. Bitmiş bu iş, ben size diyeyim.
Görüştüğüm markaların hiçbiri onların motorunu seçmem için karşı koyamayacağım bir teklif yapmadığından ben de bütçeme ve gönlüme en uygun olan modelle yola devam etme kararı aldım. Zaten şu an hangi motoru seçtiğimi Yamaha yazısını görünce, Yamaha markasını görünce anlamışsınızdır. Arkadaşlar gördüğünüz bu süreçte çok fazla motora baktım, çok fazla seçenek değerlendirdim. Hangisi bu zorlu coğrafya için, bu zorlu yolculuk için benim ihtiyaçlarımı tam anlamıyla karşılıyor diye araştırarak aylar geçirdim ve sonunda karar verdiğim motor burada. Şu an içeride işlemleri yapılıyor. Resmi olarak satın almış durumdayım. Son detaylar giriliyor ve sizinle motorumu bu videoda, videonun başında tanıştırmak istiyorum. Bundan sonraki iki yıl boyunca videolarda, Afrika yolculuğunda benimle birlikte göreceğiniz yol arkadaşım bu örtünün altında. Hazırsanız açıyorum. Tada! Bu Afrika yolculuğumun yol arkadaşı olacak olan Yamaha Tenere yedi yüz arkadaşlar. Motor artık benim olduğuna göre şöyle üstüne oturabilirim. Arkadaşlar bu kadar çok seçeneğin içerisinden bu Tenere yedi yüzü seçmiş olmamın en büyük sebebi her şeyinin mekanik olması, bu zorlu yolculukta sıkıntı yaratabilecek elektronik aksamının çok daha az olması ve elli kilo daha hafif olması. İlerleyen videolarda zaten göreceksiniz. Muhtemelen haftada bir ya da iki düşme ortalamasıyla yapacağız bu geziyi. O yüzden her seferinde yerden elli kilo daha fazla kaldırmak ya da elli kilo daha hafif bir şeyi kaldırmaya çalışmak çok ciddi fark edecek. Tenere yedi yüz adını da Afrika'dan aldığı için bu yolculuğa adanmış, bu yolculuk için bence biçilmiş kaftan olan bir araç. Ruhsatını çıkarttık, plakasını bastırdık. Hazırım ve ilk sürüş, ilk benzin alımı için motora biniyorum arkadaşlar. Sıfır kilometre, daha metre bile yapmamış bir motorla yolculuğa başlayıp umuyorum ki on binlerce kilometre bu motor ve ben size muazzam şeyler göstereceğiz.
İlk benzinimi almaya geldim. Abi merhaba.
Hayırlı uğurlu olsun haber.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Helal olsun, fullesin.
Abi dolduralım. Bu motorla ilgili en büyük sıkıntının bu olduğunu söylüyorlar. Bunun elinde kalması. Bakalım bunu nasıl idare edeceğiz. İlk sürüşü sağ salim bitirdim ve motoru kırk kilometreye ulaştırdım. Götüm biraz ağrıdı. Yalan yok. Gerçekten bu seleye bazı dokunuşlar gerekiyor. Bayağı canım yandı. Bu kırk kilometrede bile böyle iki yüz üç yüz kilometre kullandığımı hayal edemiyorum. Ama genel olarak güzel izlenimim. İlk bin kilometrenin düzgün, çok gaz açmadan, çok devirli kullanmadan gidilmesi gerekiyormuş. Rodaj deniyormuş buna. Bu ilk bin kilometreyi yavaş yavaş ağır ağır kullanacağım. Şimdi motora ilk başta belli başlı geliştirmeler ve koruma parçaları eklemem gerekiyor. Bunu yapmak için on-off moto'ya geldim. Burada parçaları seçtim. Afrika yolculuğuna hazırlamak için en önemli, en kritik detayları ekleyeceğiz burada birlikte motora. Bana da gösterecek, birazcık bana da öğretecek bu süreci. Sadece motor ekipmanları yok. Bir dükkanın içini göstereyim size. Aynı zamanda farklı farklı kamp malzemeleri de, kamp ekipmanları da var burada. Bu yolculukta kullanacağım kamp ekipmanlarından da bazı eksiklerimi tamamlayacağım. Mesela sandalyem yok. Katlanır, mini minnacık olur. Bir sandalye alacağım. Karnımı doyurmak için kullanmam gereken pişirme aparatları var. Bir tane çaydanlık alıyorum buradan. Bir tava, bir tencere seti, kahve ya da çay yaparken kullanmam için filtre önerdiler. Bu filtreyi alacağım. Bu kamp malzemelerinden diğer ihtiyaçlarımı da tamamlayacağım. Hem motorun hem benim ihtiyaçlarım tamamlanmış olacak on-off moto sayesinde. Burada neredeyse her motora uygun geliştirme ve değiştirmek için parçalar var. Bir Tenere yedi yüz standı da var. Bu standdaki neredeyse her şeyi alıp değiştireceğim ve yola çok daha hazır olmuş olacak şuradaki stand sayesinde. Makinenin yanına geldik. Şimdi en önemli, bence en önemli şeylerden bir tanesi yan ayak genişletme. Bu yüzey alanını artıracağımız için hem yumuşak zeminlerde batmayı engelleyeceğiz, hem de olası böyle küçük girintiler, çıkıntılar, motor fazla yattı, etti gibi dertlerden kurtulacağız. Ben arazide ayakta sürerken boyum bir seksen sekiz olduğu için bu gidon birazcık aşağıda kalıyor. O yüzden gidon yükseltme ekleyeceğiz. Kağıttan hallice elcik korumaları alüminyum enduro elcik korumalarla değiştireceğiz. Ön tarafa hem ön hem arka aks Koruyucu takoz ekleyeceğiz. Bunların isimlerini pek bilemiyorum. Arazide kullanacağım için en önemli kısım burada far koruma parçamız gelecek. Far koruma ekliyoruz. Heh, şimdi göstermek istediğim bir şey var. Şu parmağım kadar olan fren zımbırtısını geliştireceğiz. Şöyle büyük bir şey takacağız ki bu kocaman botlarla ani bir durumda buldum bulamadım, bastım basamadım sorunu yaşamayalım. Bir de düşmelerde darbe alırsa çok hızlı yamulduğu ve kırılabildiği için bu manetleri katlanabilir, özel, uzayabilir, katlanabilir, sertlik ayarı yapılabilir manetlerle değiştireceğiz. Bu geliştirmeleri yapıp bir bakacağız duruma, birazcık süreceğiz. Sonrasında daha fazla eksiğim varsa on off moto'ya geleceğim ve diyeceğim ki şunları şunları da geliştirelim, bunları bunları da takalım. Bir de şurada bir radyatör koruma plastiği var. Onu da çok daha güzel bir parçayla değiştireceğiz. Kubilay Usta ile birlikte bu işlemlere başlıyoruz şimdi. Söktük. Şimdi şuraya şu plastik parça yerine bir koruma demiri gelecek. Şunlar takıldı. Bunlar takıldı. Bükülebilir manet. Gördüğünüz üzere. Son ayarları da yaptık. Gidonun yeri belirleniyor. Ve bir sonraki durağımıza doğru on off moto'dan yola çıkıyoruz. Buraya bir daha geleceğim. Ee, zamandan dolayı ekleyeceğimiz iki parça kaldı. Onları bir sonraki sefere bıraktık. Bir de zaten burada birazcık iş öğreneceğim. Alet tutma öğreneceğim. O yüzden daha on off moto'yu, Mustafa abiyi, Kubilay'ı çok çok göreceğiz.
Bu yolculukta iki alüminyum yan çanta ve bir tane sosis çanta kullanma kararı almıştım. Globe Scout da bu ihtiyacım için dünya standartlarında ürettikleri çantalarla birlikte gezime destek verdi. Daha önce hiç böyle çantalar kullanmadım. O yüzden otuz beş ve otuz bir litrelik birer tane çantayla birlikte Türkiye içinde bir deneme turu yapmaya karar verdim. Arkadaşlar videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bu video iki yıllık Afrika dizisinin ilk videosuydu. Hepiniz bu başlangıçta benimle birlikteydiniz. Umarım iki yıl boyunca birlikte yine Gezmek En Kolay YouTube kanalında Afrika'yı bir baştan bir başa dolaşacağız. Haftaya yine bugün işlerin hiç hayal etmediğim noktalara gittiği ikinci video ile birlikte serimize devam ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşeceğiz.